Herkese merhaba arkadaşlar.
Hepinize
Bu arkadaşlar bugün sizlerle birlikte döner efsanesi oynuyoruz.
bugünlerle beraber e, döner efsanesi oynuyoruz. Arkadaşlar bayağı bir video çekemedik. Maalesef.
Dördüncü deneme arkadaşlar.
Evet.
Dördü de, ay üçüncü, üç, üç kere olmadı. Bu dördüncü deneme. Hepsine çok uğraştık. Dün iki buçuk saat, bugün bir buçuk saat falan gitti.
Evet.
Editlerken, editlemekle birlikte, video çekmekle.
Editledik sonra bozuldu falan. Ama şimdi olacak arkadaşlar.
Olmadı. Evet. Biz oyundaki bütün her şeyi aldık arkadaşlar.
Bunu yapacağız. Evet, şu an otuz altıda otuz altı. Normalde yirmi beş bindi, bize elli bin dedi ya.
Bilgisayarda yirmi beş binmiş arkadaşlar.
Evet. Bilgisayarda falan yirmi beş bindi benim gördüğümde.
Lafı uzatmadan başlıyoruz.
Evet. İlk günümüze başladık arkadaşlar. Ee,
Şimdi hadi. Şu an oyun bizim için çok kolay arkadaşlar.
evet. Şu an bir de bir sürü kişi geliyor ya arkadaşlar. Şu an bizim için bayağı kolay oyun.
Dönerin fiyatı da otuz altı dolar olduğu için bizim için iyi.
Bayağı zenginiz. Yani bu video için çok uğraştık arkadaşlar. Lütfen bir like atın ya.
Evet. Şu an Aras'a
Gerçekten. Dün, dün saat on ikide başladık. Saat ikide bitirdik. Olmadı. Bozuldu. Sonra gıda yaptık. Bozuldu. Hala yapmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Lütfen ya. Yani bir like'ınızı alırım.
arkadaşlar Aras'ın hem like hem aboneye ihtiyacı var. Abone on olması lazım. Şu an iki abone kaldı. sekiz abone. Dün beş aboneydi. Sağ olsun birileriniz bize abone olmuş Aras'a. üç kişi abone olmuş. Şu an sekiz kişi.
Evet. Şu an sekiz kişiyiz.
Ee, arkadaşlar videolarımızı seviyorsanız e, yorumlarda yazmayı belirtmeyin. Yani belirtin.
Evet. Yani videomuz şeyi çok beğendik deyin.
Ve bir tane tam yap, tam tam.
Lütfen. Yani beğendiğiniz kısımlarını söyleyin.
Tam yapın.
Tamamdır.
Ee, şu abi iki tane.
Ablaya.
Hepsini verdik. Şimdi bir tane kola verelim şuna. Gel bir tane abimiz geldi, ona da bir tane kola verelim. Verdik. Sen şimdi patates verdim. İçli köfteyi de verdim. Ee, arkadaşlar on abonede Aras YouTube'da futbol shortsları çekmeye başlayacak.
Evet.
Ee, on beş abonede bir gün vlog çekeceğiz dışarıda. O yüzden on abone yapın ilk başta arkadaşlar. Sonrasında size daha çok video atmaya başlayacağız. Zaten izlediğinizi gö- göstergesi bu. <coughs> Umarım videolarımızı seviyorsunuz. Seviyorsanız like atmayı unutmayın.
Evet. Arkadaşlar şu an bütün hepsini aldık. Hile derseniz hile değil. Emin billah.
Belli oluyor zaten.
Yani hile olmadığını eminim. Kesinlikle değil. Yani yanımıza gelseniz gösteririz değil. Yani yanımıza, yani yanımızda falan olsanız yine gösteririm. Yani hiçbir şekilde hile yok.
Bayağıdır oynuyor arkadaşlar.
Bazıları böyle inanmayabilir de.
Hileli olsa oyun direkt bite bitirebiliriz ama bak yüz bir gündür oynuyor. Sol üstten bakarsanız anlarsınız.
Evet. Yani yüz bir gün oynadığımız için belli oluyor muhtemelen.
Evet. İki kişi oynuyoruz arkadaşlar bu arada.
Evet. Çünkü bu oyun tek kişiyle bence bayağı zor oluyor arkadaşlar.
Tek kişiyle bitirmek için bilgisayarda daha kolay olur ama
Arkadaşlar peki siz bitirdiniz mi oyunu?
evet. Bitirenler varsa bir yazsın. Bitiremeyenler iki yazsın. Döner efsanesi olanlar bir.
Evet.
Biz iki yazacağız.
Evet. Ama muhtemelen finalden sonra iki yaz, ay bir yazacağız.
Evet.
Ee, arkadaşlar söylemeyi unutmuşum. Eğer buna beş like gelirse bence final yapabiliriz.
beş dakika gelirse diğer bölüm gelecek. O da final mi değil mi? Bugün belirleyeceğiz.
Evet. O bölümde bayağı oynarız arkadaşlar.
Evet.
Ama biraz da kesmek zorunda kalırız çünkü bayağı uzun olur. Yani sonuçta bayağı uzun bir şey. Ben hiç beklemiyordum arkadaşlar bu kadar fazla vereceğini.
Şununkini tamam. Şununkini yap, şununkini. Bas bu sefer.
Yani ben hiç beklemiyordum arkadaşlar böyle şey olacağını.
Biz normalde video çekmeyecektik. Aras'la. Aras dedi ki video çekek dedi.
Evet, normalce oynuyorduk.
Evet.
Video da çekelim dedim ben. Hazır bitiriyorken arkadaşlara da gösterelim dedim.
Şu abla var ya bizi.
Ya abla.
Arkadaşlar iste
Abla basbusa abla. Lan bitmiş basbusamız.
Arkadaşlar istediğiniz bir oyun varsa e, yorumlarda yazın. Biz e, o oyunu videosunu çekelim.
Abla gitti ya. Keşke kaçırmasaydım.
Sen bana vermedin ya.
Yani
Bazen kaçırıyorsun sen. Zor çünkü.
kafam karışıyor.
Patatessiz yap tabi.
Ben bunları anlamıyorum arkadaşlar ya. Yani bildiğin dümdüz ekmek arası şey yiyorlar. Baksanıza bazıları. İki mesela diyor ki tavukla şey istemiyorum diyor bazen.
Adam bu adam.
O oluyor.
Yine geldi dilenci ya.
Ha, fark ettin mi? Hiç tavuk istemeyen olmadı. Çünkü döner yapıyoruz.
O, yani döner yapıyoruz zaten. Tavuk istemeyen olmazsa olmaz.
Yani tavuk bu dönerde olmazsa olmaz. Yani hiç istemeyen olmadı.
İstemezsen döner yemiyorsundur yani sen. Asıl amacı o zaten.
Yani sen
Arkadaşlar beş like'da devamı gelecek. iki like'da iki like, üç like, üç like olsun.
bunu diye bunların tamam.
üç like'da bu oyunun yapımcısının yeni, yani diğer bir oyununu oynayacak kadar. Ben olmayacağım büyük ihtimalle.
Evet. Onu tek oynarım. Güzel bir video olacak arkadaşlar. O oyun biraz kalitesiz bir oyundu ama güzel bir oyun yine. Bu, bu oyun gibi taco falan yapıyorsunuz onda da. Yani. Ben bu insanları anlamıyorum. Yani böyle döner mi olur? Çok az yiyoruz.
Arkadaşlar dönere bu şunlar arkadaşlar.
Evet. Bosna Hersekli bir şeymiş herhalde.
Yani gün bitti. Evet.
İlk gün bitti. iki bin dokuz yüz kazandı.
En çok kazancımız burada oldu arkadaşlar.
iki bin dokuz yüz ne arkadaşlar? O dört bin atladık. Yok.
Daha bir şey de almayacağız. Evet.
Evet, artık alamıyoruz.
Son gün bu. Bu o gün oynayıp videoyu kapatacağız.
Evet arkadaşlar. Abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Evet.
Beğenirseniz de güzel olur.
Arkadaşlar siz bu oyunu sevdiniz mi? Yorumlara yazın.
Biz bu oyunu çok sevdik. Onu bilmiyorum da ben çok sevdim.
Evet, ben de. İki kişi oynayınca daha zevkli oluyor ama.
Evet. İlk oyunda çok zordu arkadaşlar. Ben hiç böyle yapacağıma inanmıyordum. Ama baktım bir anda şey oldu. Oynadık. Her gün oynamaya başladık. Gecelere kadar falan oynadık. En sonunda böyle oldu.
Sen bilgisayarda video çekebilir misin? Ba- bazı oyunları.
Hı? Çekebilirim.
Bilgisayardan da parasız olan oyunlardan bir oyun söylerseniz belki çeker.
Evet. Ama parasız.
Supraland falan. Supraland falan var yani bilgisayar.
Evet. Onu yükledik. Normalde yoktu da. Yükledik.
Mesela Minecraft var. Bilgisayardan da Minecraft Survival çekebilir.
Evet. Minecraft Survival güzel olur bilgisayardan isterseniz tabi. Size bağlı bu.
Evet. Biz istediğinizi çekiyoruz.
Yani istediğinizi söyleyebilirsiniz. Yani eğer videoda hatalarımız olursa onları da söyleyin. Sesim gelmiyor, çok karışıyor. Onun gibi şeyler olursa söyleyin.
Evet.
Lütfen yorumlara yazın arkadaşlar. Yani zaten bu kaçıncı videomuz? Dördüncü videomuz. Yani bayağıdır çekiyoruz arkadaşlar. Deniyoruz hala. Olmadı. Kaç kere denedik olmadı. İnşallah bunu da atacağız size.
Arkadaşlar abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Eğer sizin istediğiniz başka bir oyun varsa yazın yorumlara.
Evet.
İstediğiniz oyunları oynamaya çalışıyoruz. He, yorum yapmasanız da olur. Ama lütfen abone olun ya.
Ve beğeni atın arkadaşlar, çok uğraştık.
Evet.
Emeğimizin karşılığı olarak.
Yani biz bu işi para için yapmıyoruz. Biliyorsunuz zaten YouTube bize para veremez. Çünkü şu, çünkü şu an küçüğüz ve zaten
Ailemiz kabul etmez zaten.
evet. Hem çok abonemiz de yok zaten, veremezler.
Abone e,
En az bin mi? Kaç bin milyar mı?
bin abone geçeceksin ve dört bin saat izlenmen lazım. Onu, onu yaparsan yapabilirsin.
O seni şey yapıyorlar. Artık sana para vermeye başlıyorlar. YouTube'dan çok para kazananlar var ama biz para için yapmıyoruz biliyorsunuz.
Arkadaşlar biz daha çok tanınmak için yapıyoruz.
Yani bizi tanısınlar. Güzel olur diye yapıyoruz.
Evet. Arkadaşlar oyun fikirleriniz varsa söyleyin. Yorumlarda belirtin.
Yazın. Belirtin. Sıkıntılarımızı da belirtin. Onları da yaparız.
Hatalarınızı söylerseniz bizim için daha iyi olur. Şu ablayı versene. Patatessiz ekşisiz. Hiçbir şey yemedi lan. Patates olur mu lan?
Ya. Siz, siz sence bu o, siz bu oyunu iyi oynadığınızı düşünüyor musunuz? Yani tek başıma da bitiririm. Onun gibi düşünüyor musunuz? Ben düşünmüyorum. Sizi merak ediyorum. Yani arkadaşlar siz, siz de yorumlarda yazın. Ben bu oyunda çok iyiyim. Şöyle onun gibi şeyleri yazın.
Evet.
Bu son günümüz zaten. Hız, hı, hızlı yapalım. Son günden fazla para kazanalım. Arkadaşlar
Bu son video arkadaşlar. Daha editlemeyeceğim. Olmazsa daha çekmeyi düşünmüyorum.
evet. Çünkü çok fazla uğraştık bunun için kaç gündür.
Bıktırdı beni arkadaş ya.
Ha.
Editlemek zaten bir saat sürdü daha. Yani.
Çok uğraştırdı bizi.
Ama bu videoda editlemek çok uzun sürmez.
Evet, çünkü çok uzun yapmayacağız.
Evet.
Artık bıktırdı bizi. Evet.
Arkadaşlar sizce facecam'li videolar mı daha?
Yanlışa verdim ya.
Ben şunu alacaktım. Facecam'li video. Bak bak bunu parayı verdim mi bu?
Verdi verdi, ben aldım. Ben seni alıyorum.
Arkadaşlar
Ya arkadaşlar hep bu dilenci gelmesinden artık bıktık. Oyun bittikten sonra bu dilencinin şeyi, sesi falan unutacağız.
dilenciye oyun bittik bitecekken dilenciye hiçbir şey vermeyin, tamam mı?
Evet, bekletek.
Kalsın da. Basbol salak beş tane. Kalsın diyor.
Bekletelim. Onu bekletelim. Çünkü ona sinir oldum. Keşke oyunda şamar diye bir şey olsa, vurabilsek adamlara. <laughs>
Vuruyoruz zaten ama böyle vuracağız, bir bayıltacağız onu yani, bayılması lazım. Şunu ver, şunu ver.
Ne istiyor ki?
Turşusuz nar ekşisiz, turşusuz patatessiz.
Sen bunu istiyorsun, sen bunu istiyorsun. Al bunu istiyor. Al baba piro, hızlı yaparım ben. Arkadaşlar siz bu oyunu beğendiniz mi? Biliyorum çok tekrar ettim de yani merak ediyorum, beğendiniz mi? Biz bayağı beğendik.
Arkadaşlar böyle ikili oynayınca daha güzel oluyor bence oyun. Tekli oynayınca sıkılı, sıkılıyorsun.
Evet.
Ve zor olur bence. Tekli oynayacaksan oyunun ilk başında tekli oynayacaksın.
Zor da olur.
Sonrasında böyle bütün eşyaları aldıktan sonra tek oynamak zor oluyor yani.
Bayağı sıkıntı. Sizi bitirir bildiğiniz. Yani oyunu oynamak çok zorlaşır. Eğlencesi de kaçar.
Evet.
Bence. Bilmiyorum, aranızda belki öyle oynayanlar var.
<coughs> Bıraktım ben, daha gerek yok.
Seni yapmana gerek yok.
Dilenciye verme. Bırak lan, biraz sıra bitti. Şey süre bitti.
Olsun.
Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik.
Arkadaşlar bu video güzel olduysa üç yazın.
Evet.
dört yazın bile kötü olduysa. Kötü olduysa çok dikkat ederiz.
Ee, evet.
İşte çok dikkat ederiz.
Evet. Bu arada paramız yedi bin oldu.
yedi bin yedi yüz.
Bence yüz onuncu günde bitirebiliriz belki.
Evet. iki bin iki bin kazanıyorsak elli yani yirmi beş günde biter.
iki bin sekiz yüz kazanıyoruz artık. Evet. Arkadaşlar yorumlarınızı yani yapmayı unutmayın. Yorumlarda sıkıntımızı, problemlerimizi veya söylemek istediklerinizi belirtebilirsiniz. Bu videoya bu videoya atabildiğiniz kadar like atın.
Abone olmayı.
beş like da yeni bölüm, iki like da Aras kendisi e, bunun yenisini e, diğer oyununu oynayacak.
Evet. Arkadaşlar ve on abonede özel, evet, on beş abonede şey dışarıda, evet.
YouTube Shorts videosu gelecek. Bir gün vlog. Ee, arkadaşlar beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Videolardan haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın. Ve olabildiğince çok kanalımızı yayarsanız sevinirim.
Evet. Sizi çok seviyoruz arkadaşlar.
Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.